Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Pratik bir kek tarifi hazırlayacağım bugünkü videoda. üç tane yumurtayı kap içerisine alarak tarifin yapılışına başlıyorum. Üzerine bir su bardağı toz şeker, bir paket vanilya ekleyip bir el çırpıcısıyla çırpıyorum. Toz şeker yumurtanın içerisinde eriyene dek çırpacağım. Üzerine yarım su bardağı süt ilavesi, bir su bardağı sıvı yağ ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Sıvı malzemeleri karıştırdıktan sonra içerisine un eklemeye geldi sıra. Toplamda kek hamuru için eklediğim un miktarı iki buçuk su bardağı. İçerisine iki paket kabartma tozu da ilave ettikten sonra tekrardan hamuru gördüğünüz gibi çırpıyorum. Çırparken içerisine bir tane limonun suyunu yavaş yavaş ekliyorum. Ben keke limonu çok yakıştırıyorum. İnanılmaz lezzetli oluyor. Daha önce hiç denemediyseniz kesinlikle denemenizi öneririm. Söylediğim gibi toplamda kullandığım un miktarı iki buçuk su bardağı. Kalan unu da içerisine ekledikten sonra çırpmaya devam ediyorum. Hamur istediğim kıvama geldi. İçerisine rendelediğim limon kabuğunu da ekleyip karıştırdıktan sonra fırın tepsisine dökeceğim. Kıvamını görüyorsunuz. Ne çok katı ne de çok yumuşak, akışkan bir kıvamı var. Tam bir krema kıvamında. Bir yemek kaşığı sıvı yağ tepsi içerisine aldım ve fırçayla her tarafına gelecek şekilde sürdüm. Tüm kek hamurunu tepsi içerisine döküyorum. Kaşıkla hamuru her tarafı eşit dağılsın diye düzeltip üzerine bir buçuk yemek kaşığı susam döküyorum. Susamı ilave ettikten sonra yüz seksen dereceli fırında otuz dakika pişecek kek.
otuz dakika pişen kek servise hazır. Herkesin pratik bir şekilde hazırlayacağı bu güzel lezzeti sizlerle nacizane paylaşmak istedim. Umarım sizler de hazırlayıp sevdiklerinizle paylaşırsınız. Yumuşak, limonlu, susamlı güzel bir kek tarifi arıyorsanız kesinlikle denemenizi öneriyorum bu güzel tarifi. Herkesin hazırladığında beğeneceğini düşünüyorum. Hem yumuşaklığıyla hem de lezzetiyle. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok değerli. Tarifin malzemelerini neyi ne kadar kullandığımı da açıklama kısmında belirteceğim. Oradan da takip edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi dokusuyla, yumuşaklığıyla güzel bir kek tarifi kanalımda sizleri bekliyor. Bir tarifin daha sonuna geldim. Başka bir tarifte görüşmek üzere.